Evet, değerli pikan cevizi üreticileri, şimdi size bir mahan ağacını tanıtacağım. Mahanın nasıl bir ağaç olduğunu şöyle bir göstermek istedim. Bizim bahçede sadece bir tane var. O da yanlışlıkla fidanların arasına karışmış dikerken ben de bıraktım. İnsanlara göstermek için sadece video çekeyim veya gözlemlerimizi paylaşalım diye. Şimdi gördüğünüz gibi ağaç aynı zaman tabii bu 6 yaşında bir ağaç. Yanındaki ağaçlar 4 yaşında, daha 2 sene sonra dikilmiş. Tabii mahan ağaçlarının şöyle söyleyeyim, hemen bir 4 numara ağacına şöyle döndüreyim sizi. Evet. Gördüğünüz gibi mahan ağacı inanılmaz güçlü bir ağaç. Bakın 6 yaşında olmasına rağmen üzerinde cevizlerin yeşil kabukları kuruyup kalmış duruyor. Şu ağaçtan tahmin ediyorum herhalde 15 kilo falan meyve çıkmıştır geçen sonbaharda ama burası salma sulamayla sulanmasına rağmen gerçekten yani içini doldurmadı, yani tam olarak içini doldurmuyor. İleriki yaşlarda hele hiç hiç doldurmuyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu ağacı belki keserim diye hiç budamadım. Dolayısıyla çok kalabalık dallar görüyorsunuz. Mahan ağacı böyle çok görkemli gerçekten ve verimli bir ağaç. Tabi aşırı meyve tutmasından dolayı şimdi şurada gördüğünüz hepsi bunlar kurumuş kabuklar. Ağaç dalları bakın böyle sarkıyor. Gerçekten kırılmalar da çok oluyor. Şimdi tabi ağaç güçlü olduğu için şu en üste bakarsanız bakın dallar dik çıkma eğiliminde. Bu da tabi doğal olarak ağacın rüzgardan fazla üründen dolayı kırılmasına yol açıyor. Onun için yani tabii ki bu bir neden değil ama iç doldurmamasından dolayı zaten geçici ağaç olarak öneriyoruz. Çok fazla bunu kalıcı ağaç olarak önermiyoruz. Evet, bu ağaç şimdi bu sene 7. yaşına girdi. Tahminim herhalde bıraksak 20-25 kilo civarlarında meyve rahatlıkla verecektir. Ama içini doldurması için tabi buradaki çok kalabalık dalları seyreltmemiz gerekiyor. Özellikle en üstteki dalları. İşte şu gördüğünüz dallar mesela bakın bir uçtan 1, 2, 3, 4, 6 tane dal çıkmış.
Aşırı kalabalık. İçe giden dalları keseceğiz. Şurası zaten inanılmaz kalabalık. Yani biraz dalları azaltırsak belki meyvenin iç doluluğuna biraz daha fazla etkisi olur. Ama %100 çözüm değil tabii.